Bugün sizlerle birlikte zeka küpünün algoritmalarını göstereceğim size. <coughs> Evet. Şimdi olarak ilk algoritmamız R, yani right. Burada bir şey gibi olarak düşünün. Bunu bir nasıl denir? Saat yönü olarak düşünün. Saat yönü nasıl gider? Böyle gider. Yani R nasıl olacak? Bunu böyle üste döndüreceğiz. R şöyle şuraya şöyle şurada göstereyim R'yi. R'nin yanında bir tane şöyle göstereyim. R üstünde çizgi varsa şurada gösteriyorum. R üstünde çizgi varsa bu saat yönü tersi demektir. Saat yönü böyle ya. Saat yönünün tersi de böyle. Yani böyle. Evet. Diğer harfimiz ise L. Yani left. Şimdi saat yönü yine böyle ya. Yani buradan böyle geliyor, aşağı iniyor. Çünkü saat yönüne doğru gittiği için. Şöyle şurada göstereyim L'yi. L öyleyse böyle. L şöyleyse aşağı doğru inecek. Şöyle. Bakın şöyle aşağı doğru inecek. Eğer ki L'de eğer ki şurada göstereyim. L'de bir çizgi varsa, L'de bir çizgi varsa bu saat yönünün tersi, yani yukarıya, yukarı olur. Şimdi diğeri ise F. Yani F hemen önümüz. Gördüğünüz gibi hemen önümüz demek. Önümüzde ise yine saat yönü gibi. Eğer normal F ise şöyle, hemen şurada şöyle gösterelim. Normal F ise böyle. Normal F ise şuradaki gibi. Eğer ki üstünde çizgi varsa bu tarafa. Eğer ki üstünde şey yoksa, çizgi yoksa saat yönü olduğu için şöyle dönüyor. Çizgi varsa saat yönü tersi olduğu için böyle. Böyle dönebilir. Yani <coughs> evet. Diğer harfimiz ise B. Yani küpün hemen hoppa arkası. Yine B dediğimiz için yine B'yi şurada göstereyim. Şurada şöyle. B saat yönü olduğu için hemen küpümüzün, bak küpümüzün ön yüzü burada ya. Arka yüzü buraya. Yani B. B bak demek. Baçk işte. Pardon. Baç demek. B de saat yönünün tersi yani. Ay, saat yönünde gidiyor. Eğer ki şurada gösterildiği gibi çizgi varsa <coughs> Şurada gösterildiği gibi çizgi varsa saat yönünün tersi demektir. İşte saat yönü şöyle tersi demektir. Evet. Bir diğerki ise D. Yani sol alt taraf. Alt taraf eğer ki normal değilse şurada. Eğer ki normal değilse bu tarafa, yani sola, değil şuradaki gibi üstünde çizgi varsa sağ tarafa. D D üstü. Papatya papatya olacakmış ama işte neyse. Diğeri ise U, yani up. Yani burası. Şurası. İşte bura. Hoppa. Diğeri de 6. Bu nasıl oluyor? Peki. U dediğinde saat yönü bu taraf olduğu için bu tarafa dönüyor. Yani U 10 şuradaki gibi U olduğunda bu tarafa doğru dönüyor. Eğer ki U'nun tersinde şurada gösterildiği gibi U'nun tersi ise sağ tarafa. Size göstereyim şimdi. D, right, left, up, ay, up, <coughs> up tersi, back, şöyle back, right, up, right, left, left tersi, up ve do. İşte D. Videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.